Bugün oyun oynuyoruz. Evet. Bir sefer ben yokum. Kamera, kamera, kamera kapatayım uzunum. Bir yerse ben açarım. Evet, başlayalım. İnşallah attığımca oyun kasmaz arkadaşlar. Kasarsın. Laf attım, atar, atarsam video keseceğim. Ha, bunu da yemez mi? Yememişim. Bu adam tarayacağım böyle. Şöyle yaptım mı? Gidiyor ama ya. Orada sanki bir şey var. Yok ama ya. İptal. Vallahi. Oh yeah. Öyle kızamıyoruz. He sen gelecek de. He. Kral olacak. Daha sonra iksiri kaç falan bulacağım. Ben yeneceğim. O da on lirası lan. Neyse. He amına koyayım ben seni. Kırlarda düşman var. Arkadaşlar ölürsem laf yemek istemiyorum.
Ya sen bot musun kardeş? Bak kendini çabuk öldüm mal mısın? Gerizekalı mısın? Tamam bak böyle de anladık. Daha sonra size gelmeyiz. Neden diye sorarsınız arkadaşlar. Çünkü ben buradan gideceğim. Eşyamı topluyorum. Sev, bir seviye iki seviye fark etmez hangi kas bulursun. Eşyamı tamamlayınca gideceğim ben buradan. Ben kırılardan uzaklaşacağım artık. A K kırk yedi. Yaktın beni A K kırk yedi. Seni seven. Gidiyorum ki bak. Böyle olmaz, belki yakar adamlar. Ne olacağım arkadaşlar, iyi olacak. Bir sene kısa da iyi. Evet, gelmeni bekliyorum. Ama kişilerde arkadaşlar ya. Hem buraya nasıl çıkabilir ki? Ben de ışınla, ışınlanma hilesi yapar arkadaşlar. Ben size baştan söyleyeyim. Yani buraya bu, bu, bu maça geçiyoruz. Suç bende oraya oraya. Suç bende işte. İyi oynamayacağım. Al. Bunun için arkadaşlar antrenman yapacağım. Nerede diyor sorarsanız tam burada. Yavaş yapma çalışacağım. İki kişiyle nasıl savaşacağım? Ben de bulmuşum arkadaşlar. A K kırk yedi bir de şey bulmuştum. Onun aynısını şu şekilde yapacağım arkadaşlar. Bakalım. Yarışa atacağım mıyım? Yoksa iyi bir tane takım çıkar inşallah arkadaşlar. Hemen alayım ben silahımı. Acil acil alayım ben. Ben, bence ben üç parmak oynayayım ya. Benim A K kırk yediyi alayım. E yirmi dördün yerine ben niye geçiyorum?
Let's go.
Neydi o ya? Bulamadım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Ya şu on beş leş yap var ya. Helal olsun.
Neden sonra?
Şey değil mi? Ben tek başıma oynadım.
Aha gördüm. Ya işte.
Ekran takılıyorum ya. Vuramıyorum adamı.
Gördüm seni.
Ben?
Kanka.
Oha hayır.
Bak güzel aldım. Güzel ki. Güzel.
Artık yedi sekiyor. Nasıl vurursun? Sen orada nasıl vurursun? Hayır. O işi beni verin. Ya işte şey. Arkadaşlar ses kasmam lazım. Gel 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 gel. Sen mal mısın? Zıpla.
Killing spree for the red team!
Ses kasma çok. Evet işte ses kasmam lazım arkadaşlar. Konuştu. Selamünaleyküm. Yudu. Nasıl ya? Öğretmenim. Gel hadi gel gel. Ortadayım hadi. Hadi gel lan. Gel gel. Gel lan gel gel. Gel buraya lan. Tamam suç bende. Kafadan vurayım.
The red team is in the lead.
Lan! Bomba attım. Lan lan. Bomba bomba. Hayır. Lan!
Killing spree!
Onu vurmuştum ben. Adamı keskin çıkıncısı. Evet tamam. Şimdi bu maç bende diyecektim.
Killing spree for the red team!
Bakalım. Hı. Ya şimdi ben arkadaşlar. Patlayacak. Patladı.
Ya nam. Evet suç ben çok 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 kötü oynuyorum. Şimdi ne yapacağım? Ya kaçtım ben. Arkadaş hile kut. Gördünüz mü hileyi?
Be careful. You're losing the game.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Şimdi. Şimdi
Cover me. Target down.
bak güzel arkadaş bakın. Arkadaşlar gördünüz mü? Güzel oyun. Bomba attım. Biz de yürümeye duyulmayız ama bombaya duyarız.
Red team victory.
Hmm. Tabii en eskili ben oldum. Kötü oynayan değil mi?
Ulan yine en çok ben almışım ya, Allah belanızı vermesin.
Adam yine saptı arkadaşlar. Oyundaki bir tane adam. Başlayalım. Ben bu antrenmanı öğreneceğim arkadaşlar. Birinci olmaya çalışacağım oyunlarda. Arkadaşlar siz bu oyunu oynuyorsanız lütfen benim şu maç bitsin göstereceğim. Oradan beni takip edebilirsiniz.
Ne var?
Yine mal kişilerde oynayacağız. E yirmi dört alayım ben. Güzel. Severim E yirmi dört.
O zaman güzel bir oyun çıkar mı?
Team match. Let's go.
yirmi dördü ver.
Video çıkar mı?
Güzel. Evet arkadaşlar.
Diyoruz buna.
Videomuzu kesmeyeceğim.
The blue team has scored for the first time.
Hmm, takımlar güçsüz herhalde.
Evet.
Hadi çok beklersin. Çok çok çok.
Abi neden bilmiyorum tuşlar ya? Vay.
O ne? Adam arkadaş adam ne için? E yirmi dört ustası ha. Altın mı?
Gelmesin.
Oho.
Gelmesin dedim ya. İki değil. Siktir siktir.
Euro ya.
Cover me.
Ay.
Ben şunu halledeceğim.
YouTube'da video çıkartacağım gençler.
Reloading.
Adım Osman Yamaner.
Lan oğlum bir kill bırakmadın zaman koyayım.
YouTube'da izlersin. Ben mantar videolar
Lan.
Cover me.
çıkartıyorum YouTube'a.
Kolay kill ya. Hakikaten takımlar güçsüz. Ama el bombası çek. Şimdi ben bunu M dört vursam ne olur? Bir tahmin eder misiniz?
Videoları çıkartıyorum gençler.
Acaba.
Bak illa da beni düşünün mal mısın he kardeşim ya? İlla beni düşünüyorsun. Sen en güçlü de adam. Bak. Kendim bomba atıyorum. Eğer bu bomba beni öldürürse sizin işiniz bitti.
Aynen cihazın kötü var ya, ben onlara bir vs on beş atardım.
Evet. O bomba benim patlattıysa işiniz bitti.
Cihazım da biraz kötü ya.
Patlatmışsa
Yoksa bir vs on beş atardım oğlum ben onlara.
işim işiniz bitti.
Bir ambar oynuyorum gençler.
Reloading.
Hani böyle oynayana bak. Ben de değil mi? Milim canına her bok yaparım gençler. Lan!
Ulan oğlum. Şimdi onun kendisi kaşınacağız.
Ya gençler mermisi bitti yoksa ben bunlara bir vs on beş atardım ya.
Evet, bulaşmayacaksınız benim. Boş boşuna yerim benim bulaştınız. Şimdi arkadaşlar o bomba beni patlattıysa ben de onları patlatacağım.
Çatı var gençler. Çatıya bakın siz. Ben tepeye alırım.
Öldürelim, öldürüyorsun, öldürüyorsun.
The blue team is in the lead.
Gençler.
Yarış attım ya arkadaşlar, gördünüz mü? Ama dikkatli izlerseniz video.
Tamam anne.
Reset atmıştım. İmkansız işte bu bunlar hile. Şimdi işini döndürelim.
Ne oyunu amına koyduğumun oyunu da.
Adam da olmadı kıradı. <gasps> Beni beni bir
Varsa bizlerden biri lan.
Nice shot.
güzel bir şey giydim.
Yavaş. Amına koyduğumun oyunu yavaş. Yavaş.
Hadi bir göster.
Çok hızlı giriyorlar gençler.
Bir göster aman.
Yoksa ben bunlara bir vs kırk atardım ya.
Hadi.
Aynen aynen bir vs kırk atardım.
Yemedi. yüz kırk sekiz, yüz kırk sekiz, yüz kırk sekiz, yüz kırk sekiz.
Gençler siz sakin olun, zaten ben olduğum an YouTuber'ım ben.
Öldürdüm amına koydum ben seni, ölme şerefsiz. Şeref. Leşes kasacağız arkadaşlar.
Aynen öyle kardeşim. YouTuber olmak zor.
Doğru söylüyorsun kardeşim ya. Zor. Ben bile video çekeyim daha.
Zor da.
Killing spree for the blue team.
Zor işte ya. Ambar videosu çekiyorum.
Zor sadece ya. P U B G'de iyi oynayacaksın.
Reloading.
Abone fazla gelecek işte.
Aynen ambar videosu.
Vallahi zor yani.
Killing spree for the blue team.
Zor da. Ben çıkartırım gençler.
E, yerime değer.
bir vs beş mi atsam?
Great. You're about to win.
The red team doesn't have a lot of time left.
Adam mala.
Gençler M dört iki gençler.
Target down.
Boş ver adamlar varken.
Şey şey gençler ya. Onu bir ne yapıyorsunuz?
Expired. Reloading.
Amına kodum. E, ama video çekiyorum diyorum lan.
Neyse yok. Hadi.
Veririm.
Blue team Victory.
For the blue team!
İşte benim. Arkadaşlar gördünüz mü? Kralım benim.
Oo, bir çanta.
yirmi beş olmuşsun, helal olsun kardeşim. Ben video kesiyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. on beş olmuş ya. on dakika yani. on beş dakika diye. Evet arkadaşlar, antrenman devam edeceğim. Bu oyunda en çok kilo alırsam arkadaşlar antrenmanda on kere kilo alırsam antrenmanda o zaman normal büyük kapışma yere gidelim. Gidebilirim artık o zaman arkadaşlar. Ama uzun oldu oynamalı eskiden. Aa, on yıl oynamıyorum sanki. P U B G var arkadaşlar.
Team match, let's go.
Boş yok. Dürbünleri değiş tokuş yapalım arkadaşlar.
Cover me!
Ana. Ben bunu yer miyim? Arkadaşlar
First point for the red team!
bunun tam kalbinden vurdum. Kalbinden geçti mermi. Fark etmedi beni. Görmedin. Yani tamam. Kendim bomba patlatacağım. Eğer ölürsen sizin işiniz bitti.
Killing spree for the red team!
Hmm. Gördüm. Şimdi işiniz bitti.
Killing spree for the red team!
Dead! Reloading!
Güzel. Şimdi ben Buraya gidelim lan. Lan buraya gidelim.
Expired!
Manyak. Kaçtım kaçtım. Ah! Arkadaşlar e, küfür etmemeye çalıştım. Saygılı olacağım. Yani bak son küfür etmeyeceğim. Küfür etmiştim ben şimdi arkadaşlar. Yok. Küfür aklımdan geçti. Serttim. Hmm. Çok ya. Çok yok. Şansım yavrum, benim şansım bitti. Bazen çıkıyor şansınız arkadaşlar. Şansınız yoksa bir gün
The red team is in the lead.
bugün şansınız yoksa yarın çıkar. Açacağım şu A V M'yi.
Hadi lan gerçek yüzünü göster lan. Hadi lan. Hadi lan gerçek yüzünü göster lan. Hadi lan gerçek yüzünü göster. Arkadaşlar kendimi çok zorluyorum ki. Birinci olmak için her şey yapıyorum ben kendime. Ses kassam iyi olur. Yoksa bu şekilde arkadaşlar öleceğim. Gördüm. Yememem mi? Yemem. Görüyor. Şunu öldüreyim. Öldürmüş. Bizim mavi takım. Maviş. Mavi takım. Maviş. Mavi. Dürbün çıksın. Arkadaşlar o dürbün, oradan dürbünden çıksın, çıkmasaydım o adam işi bitmiştir. O kadar adım mı oynuyor kadın mı bilmiyorum ama işi bitmişti. Yani ölmüştü. Aha. Yaktım senin canını böyle.
Enemy down.
Yaktım. Uuu. Kesin buraya geliyor. Gelecek mi ya?
Expired.
Sen arkadaşlar gel. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Benim sayemde herkes ayak duyuyor.
Nice shot.
Arkadaşlar kanalımı beğendiyseniz abone olmayı, bildirim tuşunu, zil tuşuna basmayı ve
Kill. Reloading. Be careful.
ya benim dönüştürdüm ya.
Doesn't have a lot of time left.
Bir de zil tuşunu açın ve abone olun. Şu beğen tuşu yok mu? Onu bir tıklayın, bir basın. Bildirimler gelecek. Zaten videomu çektiğim zaman kendisi size haber veririm. Ondan sonra videomuzu devam edelim. <laughs> Aslında ben bomba patlatmıştım değil mi ki?
Red team victory.
What the fuck? En azından ama yedi kill fena da değil arkadaşlar. Ben video aç. Tamam. Bu video yirmi iki, yirmi iki değil ya. yirmi dört falan da biter ya. Ama yüklemesi uzun sürecek. Bilmem belki. Son bir maç. Ondan sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar. Ondan sonra devam edeceğim. Öyle. Antrenman yapmaya. Sıkılabilirsiniz diye o yüzden antrenman devam edeceğim. altmış, elli iki, on dokuz. Ben ilk önce bir kendimi bir bombayı patlatacağım. Başlayalım.
E bomba ölürsem demek ki işiniz bitti. Ölmedim mi? Yeniden çık.
Team match, let's go.
Böyle gidelim. Onların işi biter. Adı üstünde ölersem, ölürsem onların işi biter.
First point for the red team!
Bomba ölürsem onların işi biter. Bomba ölürsem bir onların işi biter. Çünkü ben burada bomba oynuyorum arkadaşlar.
Nice shot.
Tamam. Yes. Kim patlattı bombayı? Ben benim daha ben iyi için öldürmeye çalışıyorum. Şurada birinci olmaya çalışıyorum sizin, sizin için. Güzel bir yere kaçmışım ha. Hadi bakayım. Yine bir. Bu benim kedim, bu benim kedim. Bu benim kedim lan.
Down.
Ya mermi değiştirdim ama ya. Arkadaşlar videomuz sona ermedi. Biraz sonra erecek bu. Bu maç kırk. Gel lan sen eğirim. Dur gel gel.
Nice shot.
Bunu ölmez ama ya. Gel. Gel bacım seni E yirmi dört de dön gel. Gel hadi gel. Bak. Seni görmedim. Hemen. Çünkü göz, dört gözlü değil.
Clear.
Bu bizimkiydi. Bak ben bunu gıcık oldum. Ben şimdi bunu. Ben arkadaşlar sesi duyuyorsunuz. Bilmiyorum. Duyuyorsunuz belki.
The red team is in the lead.
Sinek Çok az. Kişi vurursa şimdi biter. Gel gel bak gel gel. Bak kafana sıkıyorum ben seni. Bak herif. Aa, ona göre teşekkürler.
Killing spree for the blue team!
Hı.
Tamam, silah değiştiririm arkadaşlar ya. Görürsünüz.
Watch out!
otuz otuz lira abi, bizim takım iyi. Benim takım iyi. Şimdi ben burada yüz kill alsam on ne bileyim kaç kill iyi oynuyorum. Eğer almazsam kötü oynuyorum yani. O yüzden arkadaşlar öyle oynayamam. Üzgünüm. Onun için çok antrenman yapacağım ben burada.
Great. You're about to win.
The blue team is about to win!
yedi kill güzel.
Cover me.
Bir şey diyenler.
Reloading.
Silah sıkıntısı.
Target down. Cover me.
Headshot. Bu güzel. Belki oynayabilirim. Hadi.
No Blue team victory. Reloading.
Tamam, dokuz kill de bir işe yarar bana. Zaten on beş yaşındayım. Evet. O videoda başka bir tane video vardı ya. İşte ondan şaka yapmıştım ben size. Şaka vakti geldi. Şaka yani söylemem lazım dedim. Yani şimdi kanalım, eğer videomu beğendiyseniz, çok beğendiyseniz beğen tuşuna basmayın, abone tuşuna. Bir de beni şu beni abone olma tuşunu basmayı beni çok sevdiyseniz bir de abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Bir de zil, zil tuşlarını açın, çaldırım yapın. Ondan sonra şimdi göstereyim sizi. Siz beni buradan takip edebilirsiniz. İstiyorsanız buradan durun bir çizeyim. Nerede? Şöyle. Hı. Şimdi şuradan şuradan arkadaşlar beni oradan takip edebilirsiniz. Dediğim gibi. Ve bay bay.